Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, kardeşimle birlikte.
Evet arkadaşlar, benim YouTube kanalıma atacağız bu videoyu herhalde.
Evet arkadaşlar, ama ben çekiyorum videoyu yani.
Evet, ben bilgisayarda oynuyorum ve benim tipime bir bakın. Göstersene be.
Göstereceğim bugün.
Evet, benim tipim çok garip bir tip. Dünyanın en saçma bir tip oldu. Bugün Roblox BrookHaven oynayacağız. Roblox çekmeyi istiyordum arkadaşlar, çekemiyordum. Ve şimdi Mera sayesinde çekiyoruz. Teşekkür ederim Mera. Hoş geldin diyorum ya.
Hoş buldum.
Heron Papi oldum ben. Neyse arkadaşlar, bugün ev arıyoruz.
Arkadaşlar bu arada benim şeyimden çekiyoruz. Ama Ömer'in kanalına atacağız. Yani benim Roblox hesabımdan
Hesabı. Ben 13 numaraya gittim.
Hemen 13 numaraya gelelim.
Ben 13 numaradayım. Sen karşıya git, 14 numara mı 12 numara.
Tamam, ben de 14 numaraya.
Şimdi ben burada mükemmel bir ev iş alacağım arkadaşlar. Ama ben evi nasıl indireceğimi bilmiyorum. Şuradan şu şekilde bir indireyim. Benim en sevdiğim ev ağaç ev. Ağaç.
Ağaç.
Ağaç'ı ben çok severim be. Ağaç'cığım gel buraya. Şimdi Hümera'yla arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Neredesin Hümeyra? Heh.
Buradayım.
Dur, yerinde kal. Bir sana tıkladım. Ne diyelim?
O da arkadaşı.
O da arkadaşı nerede? Heh. Buraya mı tıklayacağım?
Evet.
Tıkladım.
Evet arkadaşlar.
Evet, artık o da arkadaşımı.
Hadi gelin Ömer'in evini gezelim. Bu arada arkadaşlar
Sen niye önden gidiyorsun? Hayırdır?
Dur. Troll videosu çekmemizi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Lütfen arkadaşlar like atın lütfen. Hiç like atmıyorsunuz videolara ya. Bu arada ben bir ay boyunca Brawl Stars videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Onda haberiniz olsun. Nereye gitti Hümeyra?
Şu kasayı açsana Ömer.
Kasa mı?
Evimizi çalabilirler.
Kasa mı?
Bak.
Kasa.
Arkadaşlar bu arada
Kasa nerede ki? Sen neredesin ki?
artık Ömer'in hesabında ben de bazen oyunlara Ömer'le birlikte gireceğim. Mesela yarın Stumble Guys videosu gelebilir.
Ya oha, ne yapıyorsun ya? Neyse ben de şunu çıkayım. Kasa nerede?
Hadi gel, kasa burada.
Kasa he, orada mı? Kasa orada mı?
Kasayı aç bakalım.
Kasayı açıyoruz. Allah dur. Yanlışlıkla tıkladım.
Dur ben gideyim.
Sen çekil orada he. Kasayı açtık.
Evet arkadaşlar, Ömer kasayı açtı.
Neyse hadi ben kapatıyorum. Lan parayı niye aldın?
Money money grand grand money sonra me.
Neyse Allah'tan şey olmuş. Neyse arkadaşlar ışıklarımızı kapatalım. Işıkları kapattım. Gene sana tıkladım.
Arkadaşlar bu arada evi de kilitleyelim. Ben evi kilitleyip geldim.
Tamam, sen evi niye kilitledin? Dışarı çıkacaktın.
Tamam o zaman dışarı çıkalım.
Arkadaşlar şu şekilde bir atlayış yani çıkalım.
Çıkalım arkadaşlar, şu an Allah rahmet eylesin yapıyorum. Ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
Ben de gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar
Bu arada Ragdoll'u yine çekmeyi de istiyoruz. Ragdoll'u yine çekmek istiyor. Yani Ragdoll'u yine çekmemi istiyorsanız arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Bu videoya biraz bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Roblox devamı için biraz bir beğeni atın. Bir halleri şey yapalım şimdi.
gel Ömer. Arkadaşlar.
Oraya Allah, bu ne lan? Ben süreceğim oğlum.
Araba.
Allah, vallahi ben süreceğim.
Ömer sen mavi araba çıkar.
Mavi araba. Ya.
Şunu çıkar.
O mu? Yeni mi geldi bunlar?
Evet, yeni geldi.
Yeni gelen arabaları test etme zamanı millet.
Şu mavi arabayı çıkar. Konumda ortaya çıkamıyor. Arkadaşlar burada ben hem Ömer'in hesabına da yani geleceğim.
O var you. He, sür.
Dur ben süreyim, ben süreceğim.
Arabayı ben süreceğim. Hayır, arabayı ben süreceğim, öyle bir şey yok.
Ya Ömer.
Arabayı ben süreceğim, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ya.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Lan ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Hadi Ömer otur.
Oturdum, sen mi sürüyorsun? Sen niye sürüyorsun?
Evet ben sürüyorum.
Sen niye sürüyorsun? Neyse, bizi dünyanın en büyük yerine götür.
Çünkü canım benim. Seni dünyanın en büyük yerine mi götüreyim? Evet arkadaşlar.
Hem hızlı şekilde uçağın olduğu bölüme gidelim. Uçağın olduğu bölüme.
Ben burada hızımı 70 yapabiliyorum.
En iyi yani.
Sen 50 yapabiliyorsun sadece.
Allah'ım
Arkadaşlar benim premiumum var ama Ömer'in yok.
Evet, burada tabletteki hesapta premium var. Arkadaşlar birisi araya konuk olduğunda ben laf bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle uçak merkezine geldik. Brookhaven Airport.
Abi bu ne kadar yavaşmış ya.
Ne alaka? Bak Ömer benim premiumum var, senin yok zor.
Galiba.
Ha ha ha.
Ben kaçıyorum, hadi görüşürüz.
Neyse. En kolayı, en güzel arkadaşlar bu şey sandalyelerden böyle oturmak. Şöyle.
Benim nerede olduğumu biliyorum. Bırt.
En iyisi bu arkadaşlar bu arada.
Ben neredeyim?
Bırt mı?
Evet.
Bırt mı? Arkadaşlar Ömer'in nerede olduğunu tahmin etmişsinizdir.
<laughs> Neyse hadi bakalım. Ben gidiyorum, hadi Allah rahmet eylesin.
Allah.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Oha!
Oha.
Oha, denize bak.
Evet deniz var.
Deniz gel ekran şöyle yuppi.
Ömer çoktan vardı bu arada.
Yuh, ben suyun içine düştüm yuppi. Hadi denize gidelim.
Tam denize gidelim zıplama.
Ben gider. Dur, sen tutacağım, sen tutacağım, sen tutacağım. İnşallah kafam düşmesin. Kafam düşme. Kafama düşme yok. <laughs> Ne oldu? Ne oldu sana?
Oha! Arkadaşlar gördünüz mü?
Uçtu mu sen? Nereye düştün?
Geberdim ben.
Ben geberdim mi?
Evet arkadaşlar ben geberdim.
O zaman seni gel gel.
Gel Ömer salıncakta sallanalım biraz.
Hayır, sen madem geberdin o zaman ölüm şeyine gidelim.
Ölüm şimdi. He mezarlığa.
Mezarlığa, evet, gel gidelim.
Az önce uçmadan gel Allah.
<laughs> Arkadaşlar Allah beni Ömer'i Allah benim yanıma yolladı.
Harbi he. Nasıl çıkacağız buradan?
<laughs> Çok basit çıkmak.
Lan ben gene neyse. Ben buraya çıkmak istiyorum. Oha çıktım.
Gel araba sürelim Ömer.
Bu sefer de
Seni uçurayım mı? Ömer sana difrit atayım mı? Difrit midir nedir?
mesela hadi uçur bakalım.
Gel bakalım.
Hadi gel ha. Dik.
Difrit atacağım.
Artık o kadar o kadar o kadar o kadar o kadar. Bu 5 ne alaka ya? Böyle isim olur. Ya bir bu.
Evet.
Neyse hadi biz çiftliğe gidelim yahu. Niye öyle gece oldu ya?
Bak gördün mü? <laughs>
Harbiden oğlum bana çarpacaksın ya.
Ya gel bir.
Ben giderim.
Money money grand grand money sana me.
Ben çiftliğin oradayım. Ben senden daha önce gireceğim ve daha önce çıkacağım senden.
Gel hemen şuradan intihar edelim.
<laughs> İntihar mı? Ne? Ne intihar mı? Ne?
Dararat.
<laughs> Hakikaten ben de geliyorum.
<laughs>
Bismillah.
Bismillah deyip intihar eden.
Ölmeyince ben.
Dur Ömer gel. Dur.
Ölmeyince ben. Sonra da yatma modunu açacağım.
Arkadaşlar bu arada iftara çok az kaldı yani.
Arkadaşlar ben yatma modunu açıyorum.
Orucunuz kabul olsun.
Evet. Yatma modu nerede ya?
1, 2, şu en üstte var ya, yaralı.
Yatma modu nerede? Yaralı mı?
En üstte, en üstte.
He bu.
Money, grand, grand, money,
Ha bu. Neyse. Ben atlıyorum hala, Allah rahmet eylesin, ben gittim. Abi sektim ya.
money. Dur fotoğraf çekeceğim, dur.
Fotoğraf.
Arkadaşlar ben çok severim fotoğraf çekmeyi.
Mükemmeli tam bir fotoğraf oldu.
Evet arkadaşlar, çektim fotoğrafı, SS aldım.
Fotoğraf çekmedi ki.
SS midir nedir?
Neyse hadi bakalım devam ki.
Evet arkadaşlar bu arada
Video beğenmeyi unutmayın.
ben bu videoyu çekerken siz de kanalıma abone olun. Kanalıma diyorum. Ömer'in kanalına abone olun.
Ben gidiyorum hadi görüşürüz.
Acaba nereye gidiyorsun?
Ben oğlum ben çimenlerin dışında geçtim.
Acaba nereye gidiyorsun acaba sen acaba? Gidiyorsun acaba?
Ben de onunla gelirim.
Money money grand grand gel.
Ben onunla gelemem. Premium lazım bana.
Ben de premium yok.
Neyse ben gidiyorum. Hadi görüşmek üzere o zaman.
Seni geçerim ki.
Hayır beni geçemezsin. Geçti vallahi kız. Ya ben çıkamadım oraya. Ben de haklısın. Hadi geçti. Hadi görüşmek üzere, ben gidiyorum. <laughs> Geçtim. Geri mi geçtim?
Evet arkadaşlar.
Evet. Kaç dakika olmuş videoya başladı?
Ömer bir dakika. Ömer bir dakika. Şeyime binsene. Sepetime binsene be. Dur neredesin?
Ben şu an çıkıyorum da nereye çıktığımı bilmiyorum ben.
Ya gel bir gel. Ya gel bir.
Ama ben denizin olduğu bölüme kadar geldim.
Ya nereye gidiyorsun? <laughs> Gelsene. Ya Ömer bir gel. Heh.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ya gel bir. Ya Ömer bir gel ya. Seni çok komik bir şey yapacağım.
Evet, ne yapacaksın acaba?
Şimdi kaykayı sil. Kaykay skuterı sil. Gel yanıma. Bin, bin sepete bin. Heh, şimdi.
Ne yapacağım bana?
Hadi bay bay.
Lan!
<laughs> Denize girdim.
Allah! Allah seni ne yapmasın. Neyse orada köpek balığı yok değil mi?
Yok.
Abi ben burada nasıl yürüyorum?
Gel bot, gel bot alalım.
Köpek balığı botunu alma. Ulan ben ondan korktum.
Tamam. Tamam.
Ben yürüyerek gidiyorum resmen.
Ya gelsene Ömer.
Zaten bot alalım, ne kadar mantıksızca.
Ya bir dakika gitme.
Ben durdum zaten.
Bir dakika. Ya bir dakika. Ya bir dakika. İkimiz aynı şeye binelim bota.
Tamam geldim mi?
Tamam geldim.
Geliyor musun?
Bin.
Lan sen gidiyorsun ama.
Lan binsene.
Binmeye çalıştım ha. Tamam biz lan gidiyoruz.
Ya inmesene.
<laughs> Neyse ben tıklıyorum ha. Gidebiliriz adaya. Yuppi. Bir şey de ben sürseydim keşke.
Money money
Nereye gidiyoruz? Adaya gideceğiz.
Difrit atayım mı sana?
Hayır aman diyeyim sakın.
Neyse tamam gidelim.
Yine gidemiyorum. Gidiyoruz pardon.
Money money grand grand money.
Nereye gidiyoruz biz?
Money money grand grand.
Adaya gitmez lan, çarpacağız. Efsane. Oo dur, ben evimi silebilir miyim?
Efsane to efsane.
Buraya girmek premium mı? Buraya.
Premium değil. Gel. Bin. Ya binsene çocuk.
Dur ben evimi sileyim.
Bin bin bin. Ya Ömer.
Ben evimi sildim, ben bunu şey yap.
Ciddi bin. Onu alamıyorsun.
Ne? Evimi boşuna sildim ya.
<laughs> Ya gel bir bana. Ya gel bir.
Evimi sildim mi ben arkadaşlar? Silmişim, evet.
Heh, gel bir. Seni bir yere götüreceğim. Oradan ev alabilirsin.
Ciddi misin?
Evet.
Hem de ada.
Kaç dakika olmuş video başlayalı?
12.
Arkadaşlar
Aga be. Arkadaşlar bu arada buradan ev alabiliyorsunuz 35 no'dan. Ama bir geri zekalı buradan ev almış.
kim falan filan o zaman bizi.
Biz de o zaman evini soyacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu bölümün devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu like atmayı unutmayın. Ben denize boğulmaya gidiyorum.
Evet arkadaşlar, biz denizde boğulmaya gidiyoruz. Siz o sırada videoyu beğenin, abone olun. Ve bugünlük bizden bu kadar.
Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye.